Merhabalar. Şimdi Roblox oynuyoruz. Roblox kapanmış ama biz yine de oynuyoruz. Size söylesek bir de like gelirse size Roblox hesabını, ay Roblox'un nasıl açıldığını size anlatacağım ve göstereceğim. YouTube'a atacağım, haberiniz olsun. Sonra eğer ki yüz like gelirse size göstereceğim. Bazı kişiler biliyor, bazı kişiler bilmiyor. Çok güzel. İstediğinizde oynayabilirsiniz. Ama yüz like gelirse yüz like. yüz değil de yüz k. yüz k like, yüz k, yüz k like gelirse hepinize göstereceğim, haberiniz olsun. Öbüründe şimdi başlıyoruz. Hadi bye, başlıyoruz şimdi. Aa, dur. İki dakika kuzenime verin, kuzenim konuşsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Değil mi? Hadi.
Şimdi kuzenimden kendimi aldım. Kendimi aldım. Şimdi çıkıyoruz. Buraya yarış yapacağız. Hadi. Ben bunu sanki oynamıştım. Tekte üç kişi geçti. Şimdi de şey yapacağız. Adını unuttum. Biraz ayağınızı, yani bu altımızdaki şeyi yapacağız. Çünkü yapamazsak gittik. O yeni aldık. Şimdi ayak gücümüzü biraz yapalım. Arabanın tekerleğini yani. Olmuyor. Kefo'yu tanıyanlar yoruma Vandanara yaz. Kefo'yu tanıyanlar yoruma Vandanara yaz. Tamam mı? Hmm, Vandanara babos kocaman kafam kadar Leganti gözünü çakar sana o parçalar baksın babaya. Selam olsun canım adındaki bu bunu sırrını.
Arkadaşlar bir de şey adını unuttum ya. Sizinle bir de bana istek atın, ismi Berzan Çelik sıfır sekiz, e, haberiniz olsun Celik. Berzan Çelik sıfır sekiz ama o da şeydir. Dur lan, bu ne istiyor ya? Kartal tek bende var. Ya sende ya işte adam Berzan Çelik Celik Çelik değil, Berzan Celik sıfır sekiz yaptığınızda sonra bana hemen istek atın, tipinde böyle Roblox'taki hesabın tipi. Sonra da yaptığınızda hemen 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 ay yaptığınızda hemen gelin bana istek attığınızda ben hemen zaten Roblox'a bazı günler giriyorum, bazı günler girmiyorum. Girince sizi görürüm, kabul ederim, sizinle birlikte oynarım. Oynarız. Sonra daha güzel eğlenceli videolar çekeriz. Sizlerle birlikte çok güzel videolar, çok güzel eğlenceli videolar, çok güzel koşu yarışlar. O A T M'ye binip gezmek, Brookhaven'a girip oynamak. Sonra kuzenimle P U B G videosu gelecek. Haberiniz olsun. Herkes bana istek atıyor ya. Bombini, guzini, tun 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 sahur. Hmm, ne yapsak bugün de, ne oynasın? Bir sürü oyun yükleyeceğim. Bir sürü oyun yükleyince bak size dört kişilik, ay altı kişilik mi, dört, ay dört kişilik oyun oynatacağım, belki oynarım. Belki de oynamam. Bir sürü araba oyunları oynarım. Bende şu an araba oyunları var, çok iyi. Hayat şaşırdı hep zaten. Ben gittim den giderdi. Hiç umudum kalmadıysa güneş parladı. A T M. Uy, tam da dört yüz dört. O bir mi? Değdi. Golemi yenebilirim artık. Haydi. Ben keşke onu geçsem ya. Adamı. Korsanı geçsem de oh işi rahatlar. Efsanevi. Lan.
Göstersene bana. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. TikTok hesabımın ismini size söyleyeyim mi? TikTok ya, TikTok. Şimdi söyleyeceğim. İsmi bir tane şey korkutucu şeyi. Bir tane de TikTok uyarı. TikTok uyarı yazınca sana çıkar. Aslında TikTok uyarı gibi bir şey çıkıyor. Bir de TikTok uyarının altında yazıyor ki Berzan Çelik Çelik iki yüz seksen üç yazıyor, haberiniz olsun. Ama burada hepsi hiçbir şey vermiyor. Güzel bir şey varsa uy. Bonika ambala. Şimdi şey yapayım, buradan ne çevireyim. Bombini Guzini. Ücretsiz ödül. Ücretsiz diye bak. Bak ne ne. Dur şey nerede? Pet açayım. Geç kaldıktan açayım. Uy. Hmm. Çikolata yanında şalgam, memleketlerle kavuntarkan iki çanta girdim banka, bu kadarla kavun ne yapacaksın ka? Ara ilk İtalyandan şort. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin, sizin için o kadar çekiyorum. Şimdi korsana geçtim. Yes. Lan o yarışa neden girdin? O yarışı durdurdu. Biraz şey yapalım.
Bir tane hesap. Yeni hesap açtı bana.
Şimdi kuzenimle konuşalım. Şimdi ne yapalım? Buradan hem bir de şey yapsanız. Bütün videolarımı beğenin. Yani zaten bir de abone olun çünkü neden? Bir sürü video paylaşırım. P U B G videosu paylaşacağız şimdi. Bir sürü video bildiğin. Minecraft, araba oyunları, Roblox. Ha şimdi Roblox çekiyorsa. Brawl Stars'ta çekeceğiz. Brawl Stars'ta hiç benim karakterim yok. Karakteriniz varsa bana verebilir misiniz biraz karakter? Arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum. Allah'a emanet. Ab- abone olmayı unutmayın. Şimdi bir tane daha video çekeceğiz. O ikisini paylaşacağız. Tamam arkadaşlar, P U B G videosu çekeceğiz. Hadi bye.